Ben de yirmi.
Kanadı kırıldığı için uçamıyordu. Siz de bu hayvanları sevgi için, gösteriş için değil.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Elması da var burada bunun. Komple geçirdi zaten. Bakayım şuraya.
Evet.
Hmm. Dur. Sen sağlam tut sadece. Şöyle. Heh. Uçuyor değil mi? Bıraktığın zaman.
Yani çok uçtuğunu görmem de yerde kaçıyor yani.
Hmm. Ya şurada bir kırığı var galiba. Aynen. Aynen burada kırığı var bunun. Şurada bir kırığı var. Sen şu kanadı al geri. Aynen. Onda bir sıkıntısı yok. Şöyle. Kırık var bunda ya. Tamam. Şu kanadı, şu, şu parmağını biraz kaldır. Heh. Tamam. Şu kanadı da alalım.
Gözlere bak ya. Hep, hep takipte.
Aynen. Şu kanatları tam şey olmadı. Düz. Heh. Sadece hareketini kısıtlayalım kanatları. Daha fazla kendi ki şey yapmasın.
Daha fazla zarar vermez.
Daha fazla zarar vermesin. Bir saniye sen tut.
Bakmaz bu abi.
Yaşı da küçük değil mi biraz?
Yaş tahmini ben yap.
Mehmet Can Bedir, Erzurum Oltu'da yaşıyorum. Biraz önce tavuklarıma bakarken bunu gördüm ve dedim ki e, gidip hayvan ne olabilir diye bakmaya geldim ve bunu buldum. Ben de sizlere haber verdim, yetkililere haber vermek istedim ama bilmiyordum. Babama haber verdim. İşte sizlere haber verdiğim için de geldiniz. Çok mutlu oldum. Veteriner hekimlerine götüreceğim, baktıracağım. Ondan sonra da doğaya salacağım. Siz hayvanlarına herkesin bakması lazım. Yırtıcı olabilirler ama onlar da bir can. Herkes bu hayvanlara bakabilir. Biz hayvanları korumak için geldik. Herkes bu hayvanları gördüğü için ve bulduğu için değil de onlar dışarıda kalmaması için bakmalıyız. Millet, yani halkımıza veya insanlara böyle şeyleri aşılamalıyız. Kanadı kırıldığı için uçamıyordu. Siz de bu hayvanları sevgi için, gösteriş için değil, her zaman bakabilirsiniz. Gidip de pet shop'tan alacağınız köpeği veya kediyi sokaktan alıp sahiplenebilirsiniz. Barınaklardan sahiplenebilirsiniz. Biz hiç böyle bir şeyle karşılaşacağımızı ummamıştık. Ama ummayacağız da. Ama siz de bu sokak hayvanlarına bakabilirsiniz. Bu bir hayvan, böyle yırtıcı bir hayvan değil de kedi de olabilirdi. Biz yine bu kediyi alabilirdik. Bu da olabilirdi. Başka bir hayvan da olabilirdi ama biz bu hayvanı aldık. O hayvanı da alırız. Hiçbir hayvanı sokakta bırakmayız.
Vatandaşımızın getirdiği Doğan'da duyarlı vatandaşımızın kanadında kırık var. Ee, biz burada ilk müdahalesini yapacağız. Daha sonra da milli parklar yetkililerine teslim edeceğiz Doğan'ımızı.
Ben Metehan Aydın. E, bu kanadı kırık Doğan'ı e, Milli Park yetkililerine teslim edeceğiz. Öncelikle veterinere götürdük. Kırık kanadına bir tedavi gerçekleştirildi. Ardından da Milli Park yetkililerine teslim edeceğiz. Şimdilik emin ellerde.